Yani buraya kadar gelmişken Vefa Bozacısı'na uğrayalım dedik. Küçüklüğümüzün Vefa Bozacısı ama küçük bir şokla karşılaştık. Çok sıra bekleyemeyelim diye tepsiden aldım. Tanesi 20 lira ama bir baktık içinde leblebi yok. O kavrulmuş güzel taze leblebi. Dediler ki karşıdan kuru yemişçiden alacaksın. Bu bizim hoşumuza gitmedi. Bizim gibi birçok insan burada hayal kırıklığı yaşadı. Nasıl Vefa Bozacısı bozayı leblebisiz satar diye. Sonra buradaki insanlardan biri gitmiş, üşenmemiş, oradan leblebi aldı. Bize de verdi leblebiyi. Şu an leblebi yiyoruz ama leblebi ekstra, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, biraz hayal kırıklığına uğradık. Vefa Bozası'nda leblebi yok. Maalesef biz de leblebileri arkadaşlardan aldık. Neden böyle oldu onu da bilmiyoruz. Ama güne pozitif başlamak istiyoruz. O kadar negatiflikten sonra biz de leblebileri yiyoruz. Arkadaşlar bazı haberler geliyor bize. Bir takım.